Alt kata girişi de ayarlamadım Kaan.
Ya ya.
Neyse şimdi kapatalım da açılırsa şey dursun.
Yeah. Selamun aleyküm.
Evet oraya geçin abi, oraya geçin.
Nereye?
Şu Efe'nin mezarın yanındaki ağacın oraya. <laughs> Efe'nin mezarı.
<laughs> Efendim mezarı ya.
Şöyle alsana beni beraber mezar taşım.
Arkadan dombra verin abi. Bir saniye.
Enes de amına koyayım, götünde bok var gibi duruyordu az önce bak.
Anam.
Gidiyordu.
Ulan.
<laughs>
<laughs> Dombra Recep Tayyip.
Gideyim de biraz doğal
İşte nasıl girsem lan? İşte gönüllerin efendisi, halkın fedaisi,
O kadar.
<laughs> Emik Belediyesi.
Efe Efe gel meydanda AKP'li selamlaşması yapalım.
<laughs>
Reco, Dayo, Erdoğan.
İşte benim milletim.
İşte benim milletim.
Oğlum şu aslında kime baksam CS oynuyorlar.
Aa ne oldu lan, YKS mi ertelendi? YKS diye şey yapmışlar.
Yapışkan tuşlar.
<laughs> Çok rahatsız edici Enes.
İşte bugün yeni bir hizmet daha bitti. Halkımıza hizmet olarak İlim İrfan Yuvası.
Oğlum bu yıl yaz tatili olmayacak galiba ya.
Millet.
Hizmette sınır tanımıyoruz diye gitsen oğlum.
Hizmette sınır tanımıyoruz yine olduğu gibi. Evet, Kaan'ın bıyığı da ortama. <laughs> Halkımıza hayırlara vesile olması niyetiyle. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Bak vallahi polisi ararım.
Evet buyurun hadi içeri.
Sırayı bozun yalnız ha, birbirini vurarak girin içeri.
Bu.
Vay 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 vay.
Bu mu lan kütüphane?
Oğlum İtalya'da bir günde 683 kişi
Yoktan daha
Evet.
ölmüş lan.
gelişecek ama
Kütüphane yap.
Ha.
Oha.
Bir kitap eksik. O da tamamlanır.
<laughs>
Yani <laughs> gerek yok zaten.
ben böyle
<laughs>
Sonra sandı sandım.
masaları falan döşeyeceğim, siz merak etmeyin.
<laughs> Kitap.
Kütüphanede kitap yok. <laughs> Çok iyi abi.
Tabii.
Nasıl açılış ya?